Selamun aleyküm değerli büyüklerim, kıymetli dostlarım. Herkese öncelikle hayırlı günler diliyorum. Bu haftaki konumuz daha önce de malumunuz olduğu üzere canlı yayında sizler için göstermiştim. Toyota Corolla 50. yıl 1.4 dizel D4 motora sahip olan Corolla modelimizin sizlere tanıtımını yapacağız. Daha önceki videolardan, geçtiğimiz senelerdeki videolardan izlediğinizden bilirsiniz belki. Ben daha önce bu aracın benzinli versiyonunu kullanmıştım. Benzinli versiyonla arasında ne gibi farklılıklar var, ne gibi artılar, ne gibi eksiler var. Onlarla ilgili sizlere detaylı bir tanıtım, detaylı görsel bir tanıtım yapacağız. İsterseniz direkt tanıtım videomuza geçelim. Karşınızda gördüğünüz gibi 2017 model Toyota Corolla 50. yıl dizel bir aracımız var. Dış detaylarından, görsellerinden bahsedeceğim. Kısa, ufak tefek onlardan bahsedip daha sonra iç özelliklerine ve motor özelliklerinden bahsedeceğim. Dış detaylarda arkadaşlar biliyorsunuz araç premium bir araç. Premium araçta diğer Corolla modellerinden farklı olarak neler var? Onlardan bahsedeceğim. Diğer Corolla modellerinden farklı olarak arkadaşlar premium donanımında şöyle alttan kaydırmalı gündüz ledlerimiz var. Şöyle göstereyim, yakından gösterelim. Şu an yakmadık ledlerimizi. Aracımız çalışır durumda olmadığı için. Gündüz ledlerimiz alttan geliyor. Diğer Corolla modellerinde ise burada 3 nokta şeklinde gündüz ledlerimiz mevcut. Onun haricinde arkadaşlar far yıkayıcılarımız var burada.
Far temizleyici, far yıkayıcılarımız premium pakette olan. Onun haricinde diğer modellerden premium'u ayıran özellik ise arkadaşlar, alt ızgara bölümümüz piyano black kaplamadır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Parlaktır, parlak siyah. Aracımız şu an kirli olduğu için fazla bir net belli olmuyor. Aracımızın malum sokağa çıkma yasağı olduğu için yıkattıramadık bu halde. Ancak fırsatını ve zamanını bulduğumuz için bu şekilde çekimini yapabiliyoruz. Kusura bakmayın bununla ilgili. Ve yukarılara doğru gelecek olursak aracımızın arkadaşlar ön tarafında şöyle söyleyeyim, sensörlerimiz var. Çarpışma önleyiciden, bunlar çarpışma önleyici değil. Bu araçta çarpışma önleyici yok. Bunlar nelerdir? Park halindeyken aracı, yani park haline yaklaştırırken sağında ve solunda aracı çarpma durumu ihtimali olan cisimleri, maddeleri bu sensörler algılayıp ekranda uyarı veriyor. TFT ekranda. O işe yarıyor öndeki sensörler. Ve arka bölüme doğru geçmeden önce arkadaşlar Toyota'nın 50. yıl dedik. 50. yıldan kasıt nedir arkadaşlar? 50. yılda şöyle bir yanlış algılama oluyor. Ya 50. yıl farklı bir serisi mi oluyor Corolla'nın? Hayır. 50. yıl arkadaşlar Toyota'nın 2017 yılında kutlamış olduğu, Toyota'nın 50 yaşında olduğu bir dönem. Ve 50. yıla özel 2017 yılında çıkartmış olduğu araçlara eklediği bazı donanımlar var. Bunlar ne mesela? Kısaca özetleyip geçeyim. Corolla'da arkadaşlar 17 jant çıkarttı. 50. yıl özel. Bunu 1000 TL farkına alıp plazadan alıp taktırabiliyorsunuz. 4 jantı da. Onun haricinde arkadaşlar dizel araçta şey yok. Çarpışma önleyici ve şerit takip. Benzinli araçlara 50. yıl özel şerit takip ve çarpışma önleyici opsiyonları konuldu. Ücretsiz bir şekilde. Ve arkadaşlar 50. yıldan kasıt bu. Yani 50. yıl farklı bir donanım, farklı bir seri değil. Premium aracın 50. yılda ekstra donanımlarla eklettirilip farklı bir versiyonu. Ve arkadaşlar aracımızın arka bölümüne geçelim. Arka bölümümüzde de yine benzinlisinden farklı herhangi bir görüntü yok, görsel yok. 2017'lerde 50. yıl arkadaşlar, 2017 yılında üretilen araçların arkasında 50. yıl yazısı var. Benim bindiğim 50. yıl benzinde bu yoktu. 2018 üretim ve 2018 çıkışlı olduğu için sadece 2017 yılında çıkartılan araçlarda bu amblem var. Ve değerli büyüklerim, dışta benim aracımdan farklı ekstra bir donanım vesaire yok benim kullanmış olduğum 50. yıl benzinle. Şimdi iç detaylarından bahsederken farklılıklarını da orada ele alacağız. Neler farklı, neler yok, neler fazla, neler eksik, onlara bahsedeceğiz. Dilerseniz aracın içine doğru geçelim yavaştan. Evet değerli büyüklerim, aracımızın içerisindeyiz. İlk öncelikle aracın içerisinde özelliklerden, donanımlardan bahseden önce aracımız biliyorsunuz anahtarsız giriş. Anahtarı da göstereyim. Daha az önce arabanın dışındayken bahsetmeyi unuttuk. Premium araç. Anahtarımız bu şekilde. Yeni nesil Corolla'larda da aynı şekilde anahtar. Aracımızın içinde arkadaşlar şimdi sırayla yavaşça başlayacağız. Ben bu tarafa alayım telefonu. Şimdi 1.6 132 beygir 17. yani 50. 17 nereden çıktı? 50. yılla 1.4 dizel 50. yıl arasında ne gibi farklılıklar var? Hemen başlayalım. Az önce de dedik. Çarpışma önleyici ve şerit takibimiz yok arkadaşlar. Aynı üzerinde görüyorsunuz. Bunlar maalesef yok 1.4 dizelde. Onun haricinde arkadaşlar şerit takip butonumuz orada da bahsettik şerit takip olmak için. Ve hız sabitleyicimiz yok arkadaşlar. 132 beygirlik 50. yıl benzinliden farklı olarak. Onun haricinde burada çarpışma önleyici butonumuz, araçta çarpışma önleyici de yok arkadaşlar. Ama şu şöyle bir gerçek de var. Hız sabitleyici buna takılabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Direksiyonunu da görüyorsunuz. Yere bırakılmış. Hız sabitleyici sonradan taktırabiliyorsunuz. Ve onun haricinde değerli büyüklerim işte benzinliden herhangi bir farkı yok. Ve şöyle söyleyeyim. Bu aracımız dizel dedik biliyorsunuz. Dizelde arkadaşlar yine aynı şekilde 6 ileri ve tam otomatik. 6 ileri tam otomatik. Motor performansı da arkadaşlar 90 beygir ve 210 Nm torka sahip dizel araçtır arkadaşlar. Şöyle diyeyim, dizel ısındıkça performans veren güzel bir araç. Ve onun haricinde değerli büyüklerim vites aksamımız bu şekilde. Dizel araçlarımızda park modumuz yok görüyorsunuz. Aracı park halindeyken boşa alıyorsunuz. Boşa alınca o şekilde istop ediyorsunuz. Ve aracımız arkadaşlar sport modu yerine S modu var. Aracı biraz daha seri götürmesi açısından. Ama ben bir farklılık göremedim. Yani yolda giderken S modunu kullanırken herhangi bir benzinliğe nazaran ayrı bir ekstra bir şey göremedim arabada serilik konusunda. Dizel aracımız arkadaşlar özellikler kısıtlanmış. Kısaca öyle söyleyeyim. Onun haricinde başka ekstra bahsedeceğimiz neler yok onu anlatacağım. Dizel araçta arkadaşlar benzinliğe nazaran uzun yoldasınız. Şehirler arası yolda. Şöyle yapalım hatta. Şöyle bir çalıştıralım. Şehirler arası yolda arkadaşlar uzunlarınızı yaktınız. Benzinli de premiumda. Şöyle yaptığınızda arkadaşlar uzunlarınız burada yanarken auto yazıyor. Yani auto otomatik. Nedir bu? Uzunlarınızı yaktığınızda arkadaşlar karşınızdan bir araba geldiğinde benzinli de otomatikman uzunları söndürüyor. Karşıdaki aracı veya yayayı algılayıp onu geçtikten sonra tekrar otomatik olarak uzunları devreye sokuyor. Benzinli modelimizde böyle ama dizel modelinde bu özellik yok arkadaşlar. Bizim fark ettiğimiz şeyler bunlar. Benzinli de olup da dizelde olmayan ekstralar bunlar arkadaşlar. Onun haricinde iç detaylar arkadaşlar benzinli 50. yılda birebir aynı zaten. Corolla'nın iç detayları aynı. İkisi de premium araç olduğu için sadece opsiyonel özellikler farklı. Onun haricinde değerli büyüklerim iç genişlik, iç mekan hepsi birebir aynı zaten. Aynı model araç olduğu için.
Onun haricinde başka bizim gözümüze çarpan ekstra olarak başka bir nokta yok. Bir de dizelde benzinliğe nazaran ekstra olarak arkadaşlar F1 vites var. Görüyorsunuz direksiyon iki tarafında da. Yoldayken çekişin düştüğü yerlerde direkt F1 vitesinden vitesi küçültüp o şekilde de çekiş tekrar sağlayabiliyorsunuz. Değerli büyüklerim. Onun haricinde kadranlarımız yine aynı. 50. yıl benzinliyle dizel arasında herhangi bir farklılık yok. Kadranlarımız aynı. Klima bölümümüz yine aynı şekilde arkadaşlar. Farklılık yok. Onun haricinde değerli büyüklerim aralarında başka bir fark yok. Yani genel olarak şöyle söyleyeyim. Teknik açıdan opsiyonel özellikler kısıtlanmış arkadaşlar. Dizelle benzinli arasında. Onun haricinde diğer geri kalan tüm özellikler aynı. Motor performansı farklı. Ve dediğim gibi değerli büyüklerim aralarındaki farklar bunlar. Sizlere hem bu videoyu çekerken genel olarak tanıtımıyla ilgili bilgiler vermek istedik. Şimdi tekrar aracımızın dış detaylarına geçeceğiz arkadaşlar. Dış detaylarında son olarak ekleyeceklerimizi de anlatıp ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Evet değerli büyüklerim, sizlere Toyota Corolla 50. yıl 1.4 dizel ile ilgili anlatabileceğimiz genel olarak tüm özellikleri anlattık. Birbirinden ayıran özellikleri. Ve son olarak arkadaşlar arabanın içerisinde az önce bahsettiğimiz anahtarsız giriş nasıl? Tekrar onu da hem izleyicilerimize tekrar hatırlatmak babında göstermek istiyorum. Kapılar anahtarsız giriş arkadaşlar. Dokunduğunuzda ilk önce kapatalım. İlk önce kapattık. Elimizi şu şekilde uzattığımızda kapılarımız açılıyor. Ve son olarak bunu da anlattık. Değerli büyüklerim, kafanıza takılan herhangi bir soru olursa videonun altına yorum olarak bırakın. Bu haftaki konuğumuz Toyota Corolla 50. yıl 1.4 dizelden. Sizlere geniş olarak, detaylı olarak tanıtımını yaptık. Eğer unuttuğumuz yerler varsa video altına bunu belirtebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Selametle.